Merhaba. Bugün artık yılın son günlerine yaşıyoruz. Konumuz gözden düşürme. İnsanı toplumdan atmak için devlet düşmanı damgasıyla Amerika'da ortaya çıkan bir tanımlama bu. Bir kadın toplum yararına bitki bileşiklerinin çok faydalı olduğunu araştırmacı bu kadın çok faydalı olduğunu açıkladığı için 149 yıl hapis cezasına çarptırılmış devlet düşmanı olarak. Bu en büyük silah. Her yerde her zaman etkili oluyor. İş yerinde, iş arkadaşlarında fısıldanan dedikodular, toplumda kim daha çok ayıplanıyorsa damgayı basıyor, dedikoduyu, iftirayı yayıyor, aleyhinde bir kalkan oluşturuyor. Yaşadığın apartman veya sokakta yine aynı dedikoduyu fısıldıyor arkandan, etrafını boşaltıyor, dostuna düşman yapıyor, şeytana, dostun da şeytana çalışır duruma düşüyor. Mobbing, zihin kontrol, beyin yıkamanın en önemli silahı bu gözden düşürme harekatıyla yapılıyor. İnsanı silkeler bu harekat, suyunu çıkarır, posasını kenara atar fırlatır. Şeker kamışı var ya, hani onun makinesine sokuyorlar şeker kamışını, suyunu alıyor, kovaya boşaltıyor. Ondan sonra posasını da fırlatıyor, kenara atıyor. Hayvan yemi olarak kullanmak üzere. Burada insanı yiyenler de en yakındaki insan görünümlüler. Ne yediğini bilemiyoruz, ne yediği belirsiz diyebiliyoruz bunlara. Bunlar insan gibi <coughs> davranırız. İşte burada en büyük yanılgıyı yaparız. Vicdansız, saldırgan, ahlaksız bu yapılar insanın üzüntüsünü, mağduriyetini ve duygusal çöküntüsünü biriktirerek besleniyorlar. Bunlara kullanışlı insan dendi Türkiye'de. Aynı zamanda da mankurt dendi son zamanlarda nitelemeyle. Bunları yaşayıp gördükten sonra idari ahlaksızlık, ticari ahlaksızlık, sosyal ahlaksızlık, hukuki ahlaksızlık ve bunun gibi sıralamak mümkün olan bu genel ahlaksızlığın nasıl oluştuğunu görmek mümkündür. Çünkü bozulma bireyde başlar baskıyla. Birey çürüyünce değerler çürür. Bunu da gözden düşürmek için seçilen karakterli bireylerin üstüne sürülen vicdansız, kuralsız, zalim, saldırgan insanı kullanmakla, insana kırdırmakla başarılır. Cehalet ve cahil toplumlarda %100 etkilidir bu gözden düşürme. İyi günler, hoşça kalın.